Ses mi var? Valla ne sesi var? Değişik bir ses var.
Kulak sesi gibi zırıltı var.
Bas bir gaza. Böyle sanki bir zırıltı, o zırıltı gibi bir ses var. Aracımızı bilerek geriden aldık arkadaşlar. Böyle ışık daha güzel yansıdığı için böyle bir çekim yapalım dedik. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Aracımız Opel Astra H 1.3 CDTI kasa. Daimi müşterilerimizden biri kendisi arkadaşlar. Aracımız hakkında bilgi verecek olursak aracımızın yağ kaçakları olduğunu, kapalı otoparkta bir hafta iki hafta boyunca pek fazla kullanmıyor müşterimiz kaldığını ve bundan kaynaklı aracı çalıştırıp çıkardığında aşağıda aracın altında arkadaşlar yağ kaçakları olduğunu söyledi. Bunun için geldi. Alt takımda bir iki ses olduğunu söyledi. Ona da bakacağız ancak babam içeri alırken 1.3 CDTI sesinden farklı olarak sanki bir zırıltılı bir çalışma sesi oldu. Normalde orada girişi ben gösterecektim ama buradan kaynaklı arkadaşlar o zırıltı sesine de bakacağız. Elimizden geldiğince o sese de çözüm üretmeye çalışacağız. Kanalımızda birçok Opel videosu var arkadaşlar. Bu videoları izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bundan kaynaklı çekiyoruz zaten. Yapılan emeğe karşılık abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca tüm o Avrupa araçlarına bakıyoruz. Onun altını çiziyorum. Tüm Avrupa araçlarına hizmet veriyoruz arkadaşlar. Genellikle uzmanlık alanımız Alman araçları. Ancak tüm araçlara, Avrupa araçlarına ve Uzak Doğu, Kia'dır, Toyota'dır bunlara da hizmet veriyoruz. Çok soru geliyor çünkü bunlara da cevap vermek istedim. Aracımıza dönecek olursak alttan bakalım yağ kaçağı neredeymiş. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi altına bir geçelim.
Askılotu bozuk.
Evet, belli belli. Altına bakalım. Altında yağ kaçakları mevcut. Şöyle görüyorsunuz.
Akünün yanındaki hortum tutucu kelepçemiz düşmüş.
Şunun içinde miydi korumanın?
Evet, şöyleydi.
O var. Buradan yine yağlar damlıyor görüyorsanız. Korumayı alacağız. Korumayı aldıktan sonra tam bir teşhis yapacağız. Büyük ihtimalle arkadaşlar motor yağı karterinden geliyor. Korumayı alalım bakalım nereden geliyormuş. Şöyle aracımızı arkadan da bir çekelim arkadaşlar. Lifte kaldırdık. Tespitini yapacağız. İşlemleri de bu video içerisinde bulacaksınız.
Evet.
Motor yağ karterim baba. Aynen.
Evet.
Evet.
Getireyim lambamızı.
Göl olmuş buralar birazcık. Şöyle contanın bastığı yerler. Motor yağ karterinden düşündüğümüz gibi çıktı burası. Bu işlemler için nereleri sökeceğiz? Kısaca bir anlatalım.
Egzozumuzu sökeceğiz. Egzoz bağlantı ayağını sökeceğiz. Kartel etraf civatalarını sökeceğiz. Kartel yağ seviye müşürünün soketini sökeceğiz. Şanzıman ara muhafazasını sökeceğiz. Kartelimizi çıkartabiliyoruz.
Arka şanzıman kulağı.
Yok, sökmüyoruz.
Tamam, başlayabiliriz.
Şu ayağı sökeceğiz, traves. Bağlantı.
Egzozu boşalttık. Arkadaki tabii ki lastikleri de aldık arkadaşlar. Şurada gördüğünüz. Egzozu bu şekilde sarkıttıktan sonra müsait bir yere tel yardımıyla bağlayacağız. Köşeye almış olacağız.
Ya değişik.
Egzozu bu şekilde sabitledik. Sabitledikten sonra zaten egzozu söktük. Ayağını da söktük.
Bahsettiğimiz sensörün soketini alıyorum. Önce tırnağını açıyoruz. Sonra kilidini açıyoruz.
Sensörümüzü de bu şekilde çıkardık.
Evet. Contayı değişmişler ama kalitesiz bir sıradan bir sıvı conta kullanılmış.
Evet.
Bu motor yağ karteri bildiğimiz zaten muhafaza ettiği motor yağının haznesi.
Haznesi. Tank haznesi.
Peki baba, bu karter contası dediğimiz conta kalitesiz olması zaten görüyorsun ki kaçaklara sebebiyet vermiş.
Ya şu anki derdi o zaten.
Ben gördüğüm normal bir silikon kullanılmış burada.
Sıradan bir
Sıradan normal plastik silikonu, aynen.
inşaat silikonu.
Plastik o tarz yapıştıran silikonlardan kullanılmış arkadaşlar. Birazdan zaten kullanacağımız sıvı contayı göstereceğim. Artı 300 derece dayanıklı motor yağı karteri ve buna benzer sıcaklığa dayanan bir sıvı contasını göstereceğiz. Tabi şu an boşaltıyoruz ancak arkadaşlar birazdan motor yağ tapasını alıp boşaltacağız. Yağını hazneye alacağız. Babam boşaltıyor. Orayı kesiyorum hemen.
Son bir civata kaldı, almadım onu.
Tamam, boşaltalım yağımızı baba. Baba, bu araçlarda 1.3 CDTI araçlarda hangi motor yağını kullanmamız bizim için daha iyi olur?
Biz ekseri Motil Castrol kullanıyoruz.
Numara olarak.
530 3 litre 600 gram.
Tabi bu yağların da biliyorsun ki sahteleri var. Onlar da sitelerinden kontrol ettirebilirler.
Evet.
Ondan söyleyelim. Motor yağımızı bu şekilde haznemize alıyoruz. Ayrıca benzinli gibi değil baba.
Tabii.
Dizel doldurduğumuz anda bile siyahlaşabiliyor.
Tabii.
Pis bir lanet bir elden bile çıkmıyor diyelim.
Aynen öyle.
Benzinlininki daha temizdir buna göre. Motor yağı. Unutmadan arkadaşlar kullanmış olduğumuz sıvı contayı göstermek istedim. Kullanmış olduğumuz sıvı conta sıcaklığa dayanan, yani sıcak parçalara kullanılan yağdır, sudur geçen yerlerde tavsiye ediyoruz. Victor Reinz marka, siyah bir rengi vardır arkadaşlar ve artı 300 dereceye kadar dayanma gücü vardır. Bunu kullanacağız.
Bu dediğin rakamın içerisinde plastik malatya versin.
Tekerimizi aldık. Astra H'larda bulunan sağ taraftaki plastik korumayı aldık. Karterimizi sökmüştük. Onluk cıvatalarını görmüştünüz arkadaşlar. Kullanılan yalnız sıvı conta, daha doğrusu sıvı conta demeyelim ona, silikon bu şekilde yağ kaçaklarına sebebiyet vermiş. Öncelikle bunu tabii ki temizleyeceğiz. Yeni motor yağımızı koyacağız. Buraları tel fırça yardımıyla matkabın ucuna takıyoruz teli arkadaşlar. Temizliyoruz. Daha sonra içine işte kalıntılar, buna benzer pislikler gidiyor. Onların temizliğini yapıyoruz. Sonra da sıvı conta yapıp karterimizi takacağız. Ayrıca burada motor yağ pompası var arkadaşlar. Onu da bir gösterelim. Aracın kalbi diyebiliriz buna da. Ayrıca servisimizde yapılan tüm işlemler arkadaşlar işçilik garantilidir. İşçilik garantisi vermeyen noktalara yaptırmayın. İşçilik garantisi veren yerlerde yaptırın arkadaşlar. Bugün yetkili servis bile işçilik garantisi vermiyor. Sorumluluğu kabul etmiyor. O yüzden aracınızı güvendiğiniz yerlerde yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Biraz önce arkadaşlar komple güzel bir temizliğini yaptık. Tabii ki içerisine talaş tozları döküldüğü için güzel bir şekilde temizleyip yıkıyoruz.
Sensörümüzü yerine montaj ettik. Bundan sonraki işlem temizliği de gerçekleştirdik arkadaşlar.
Karşı yüzeyin temizliği kaldı.
Aynen, karşı yüzeyin temizliği var. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Bu araçlarda 1.3 CDTI Opel Astra H'da burada bazen görüyorum ben contasını koymadınız falan diye. Sadece sıvı conta arkadaşlar. Sıvı contayla yapılan bir işlem. Karterin contası yok yani ilave olarak. Yani fabrika koymamış. O yüzden bunu da söylemek istiyorum. Fabrikasyon contası yok. Bu şekilde karterimizin temizliği yapıldı. Yüzey temizliği yapıldı. İçerisine gelen tortular, pislikler güzel bir şekilde yıkandı arkadaşlar. İç dış komple yıkadık. Benzin yardımıyla. Karterimiz hazır. Aynı şekilde motor bloğunun yüzeyindeki silikon diyelim arkadaşlar. Onları da kazıyıcı yardımıyla kazıyıp daha sonra temizliklerini yapıyoruz. Aracın altından çektiğim için detaylı olarak burayı çekmiyorum. Daha sonra temizliğini yapıp yüzey temizliği yapıldıktan sonra karterimizi sıvı conta yardımıyla yapıştıracağız. Civatalarımızı yerine takacağız. Bu arada işlemler devam ederken askı rotlarımızın bozuk olduğunu söylemiştim. Şöyle gördüğünüz 2 adet sıfır arkadaşlar askı rotu. Bunların üstü alt sağ sol fark etmiyor. Bunu da belirtelim. Yeni askı rotlarımız da bunlar. Arkadaşlar sıvı conta işlemimizi yaptık.
Tam dolduğundan eminsin.
Şöyle bir göstereyim baba. Aynen.
Ya geldi oraya ya.
10 tornavida tutuyor civataları. Hepsini teker teker sıkacağız. Bir önden bir arkadan sıkıp eşitlemeye çalışıyoruz. Eşit bir şekilde sıkıyoruz. Önce gevşek bir şekilde, daha sonra hepsini ayarlı bir şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Aracımızı bitirdik, karşıya aldık arkadaşlar.